Sabah ezanında düşmüşüz yola. Ne bir çay içtik ne de verdik bir mola. Günaydın sevgili arkadaşlar, sevgili Miami'de Kolay Doğum takipçileri. Sabahın 6'sı geldik biz. Miami merkezdeyiz. Neyi bekliyoruz? Amerikan konsolosluğunda erken saatte randevumuz var. Erken geldik ki
Amerika konsolosu değil oğlum burası. Pasaport merkezi.
yanlış oldu işte. Sabahın köründe bu kadar oluyor.
Evet, aynen.
Miami Pasaport Merkezi'nde erkenden randevumuz var. Teşekkür ederim Dilekçim, beni düzelttin. İki işi bir arada çıkaracağız inşallah. Buradan çıkıp bir de Türk konsolosluğuna gidip
Evet, birth sertifikasını Türkçe'ye çevireceğiz.
Gerekli evrakları da hallettikten sonra pasaportumuzu almış, evraklarımızı tamamlamış. Dönüş için artık hiçbir engelimiz kalmamış olacak.
Sadece Amerika vatandaşı yapıyoruz tanemi. Türk konsolosluğundan sadece birth sertifikasını Türkçe'ye çeviriyoruz, değil mi?
Yoksa zaten ne işimiz var burada? Doğumu Türkiye'de yapar, çocuğu tekrar Türk vatandaşı yapardık.
Aynen.
Hiç gerek yok. Erken saatte çıktık geldik. Dediğimiz gibi erken kalkan erken yol alır. Ne kadar erken gelirseniz pasaportu almanız o kadar erken olur.
<laughs> 7.30'da randevum vardı tabii ki.
Hızlı yürümesi için işlerin sizin de birazcık böyle hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Tabii ki yani bunu da düşünmek lazım. Teşekkürler.
Teşekkür ederim Ahmet.